Onikişubat ilçesi Necip Fazıl Kültür Merkezi kavşağında meydana gelen trafik kazasında kırmızı ışık ihlali yaptığı iddia edilen bir otomobil yol kenarındaki yayalara çarptı. Edinilen bilgilere göre aşırı hız yapan otomobil kırmızı ışık ihlali sonucu kontrolünü kaybederek kaldırımda bulunan yayalara çarptı. Kazada çarpmanın etkisiyle altı kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis ekipleri kazaya ilişkin detaylı bir soruşturma başlattı. Bölgedeki güvenlik kameralarının kayıtları incelenerek olayın kesin nedeni araştırılıyor. Kazanın yaşandığı kavşakta trafik kısa süreliğine kontrollü olarak sağlanırken bölge sakinleri bölgede hız denetimlerinin artırılmasını talep etti.